Şimdi burada bakın çok enteresan bir şey. 1144'te Urfa'yı aldı dedik ya.
Evet.
Orada Ermeniler isyan ettiler yeni gelenlere.
Hmm.
Bu isyan bastırıldı. Ve yerine ne yapıldı biliyor musunuz? Çok ilginç bir politika. Yahudiler yerleştirildi.
Hmm.
Yani bu çok ilginç bir şekilde,
Yani Ortodokslar var orada. Latinlerin yerine Yahudiler yerleştiriliyor.
hayır, Ermeniler Katoliktir daha çok.
Öyle mi?
Yani Haçlılara yatkın olanlar, Haçlılarla ilişki halinde ayaklanan hepsi Katolik değil.
Oradakiler de Katolik. Anladım. Hı.
Haçlılarla ilişki halinde ayaklandıkları için bertaraf edildiler ve yerlerine Yahudi yerleştirdi zengiler. Yani bu Orta Doğu'da bugün görülmeyen çok ilginç bir politikadır. Selçuklu İmparatorluğu'nun hakikaten imparatorluk olduğunu gösteriyor bu.
Aslında birlikte yaşamak işte böyle bir şey herhalde.
İşte o bir politikaya dayanıyor. Yani adam gelmiş İran'a, resmi dil Farsça, edebiyat dili Farsça ama mahkemede ve medresede Arapça, orduda kesin Türkçe, hiç taviz vermiyor. Bir ordu Türk tamamıyla. İşte yerleştiği yerleri böyle yapıyor. Hiçbirine emirlik vermiyor öyle Batı imparatorlukları gibi. Vali hepsi. Atabey bilmem ne falan.
Hmm. Çok çok önemli, evet.
Ve böyle dengeler buluyor cemaatler arası. Bu çok enteresan bir yapılanmadır işte. Bunu Batı bilmiyor. Bu belki Doğu'ya daha yakın ama Türklerin girdiği yerlerde çok acayip bir göçebe konfederasyon sisteminden kalma unsurlar var.
Evet, sağlam şey değil.
Kuvvetli ve organize askerlik fakat idarede renklilik tatbik etme.
Evet.
Bu çok ilginç.
Çok.
Ve tabii Haçlı da olsun, Orta Doğu'sunda bu da dayanılmaz. Şimdi gelmiş oraya Türkler, yani oradaki Arap ve Hristiyan için Türk de aslında Batılı Haçlı kadar yabancı bir unsur. Garip bir dil konuşan, görmediği adamlar. Müslüman tamam ama hepsi bunların Müslüman değil o anlamda. Şii falan. O değil mesela, çok çabuk intibak ediyorlar. Çünkü politika ona göre ayarlanıyor. Bu çok önemli bir unsur. Ve Selahaddin Eyyubi tabii ki bu çok önemli bir zat, çok önemli biri. Bu tip politikaları efsaneleşmiştir bunun. Daha evvel de değindik. Saladen ismini ismine ekleyen Saladen diye telaffuz ediliyor. Fransız aristokratları, şövalyeleri var bugüne kadar. Fidye-i necat ödüyor bazılarının adına, çünkü fidye-i necatı almak şer'idir biliyorsun ve zorunludur, yani farzdır.
Öyle mi?
Size karşı savaşan adam esir düştüğü an hayatı bağışlanır fakat parayı öder kurtuluş akçesini.
Fidye verir. Evet.
Hükümdarın kendi veriyor Selahaddin'in bazılarını. Yani bazı fakir fukaranın adına paraları veriyor. Tespit ediyor gelir gruplarına göre. Bir sürü fakirlerinkini kendi veriyor. Bir takım aristokratlarınkini kendi veriyor, tanıdıklarını. Bazılarını git getir geri diyor memleketinden, <laughs> öyleleri var. Getiriyorlar da herifler yani. Çok efsanevi bir ismi var.
Müthiş bir özgüven.
Evet yani ve bütün şeyde anlaşmalarında falan Kudüs alınır gibi değil, kolay değil.
Evet.
Onu beceriyor. Çok ilginç bir şekilde. Ve Selahaddin Eyyubi
Orada da sulh içinde yaşıyor mu bu halklar? Farklı dinlerden halklar yaşıyor mu?
yani idare iyi giderse yaşarlar.
Edince yaşıyorlar.
Her şey balık baştan kokar, değil mi?
Evet.
Siz şimdi mesela şöyle bir olayı düşün. Ne kadar çirkin aslında. Batı'nın tarihinde bugüne kadar devam etmiştir. Saint Jean Şövalyeleri değil mi?
Evet.
Hani Sultan Cem'in Rodos'a sığındığı falan. Malta'da işte ta 18. Napolyon'a kadar devam eden bir tarikat.
Evet, en bilinen şövalyelerdir bizim tarihten okuduğumuz.
Hatta Rus Çarı Pavel bile Malta şövalyelerinin başı oldu bir ara bizim sayemizde. Biz müttefiktik ya Çar Pavel zamanında. 3. Selim ve Çar 1. Paul o zaman şey yaptı. Fakat <clears throat> şeye kadar gitti. Litvanya, Latvia, Baltık'a kadar, Estonya'ya kadar. Rusya tarihinde çok önemli bir şey. Yani Alexander Nevski bunları yenerek Rusya'yı kurtardı ve kurdu sayılıyor. Rusya için itiraf ediliyor şimdi Moğollardan, Altın Ordu'dan daha büyük bir tahribattı bunlar. Yani Alexander Nevski o yüzden gerçek anlamda bir kurtarıcıdır Rusya tarihinde. Bu adamlar ne orada kuruldular? Kudüs'te kuruldu bunlar. Hospitalya hakikaten şehri koruyacak, haç yollarını koruyacak, gelen hacıları işte bakacak, hastasını tedavi edecek falan adı üzerinde. Templiye deniyor bunlara. Mabet niye? Çünkü edepsizliğe bakın. İçeride Mescidül Aksa'yı, yani Müslümanların aldığı yeri alıp onlara veriyor merkez diye. Yalnız o makamın bir başka özelliği var. Bugün bile Yahudilerin kendini bileni, dindarı girmez oraya. Çünkü orada Kadeşe Kadeşim dediği kutsalın kutsalı makam vardır yani Hazreti Süleyman Mabedi içinde. O bilinmiyor. Mesih geldiği zaman gösterecek onu mabet yıkıldıktan sonra. Sen oraya da böyle girip cümp diye yerleşiyorsun. Onun için hiç kimse böyle garip ilişkiler falan alamasın. Templiye takımına Ortodoks Yahudiler de Müslümanlar da çok düşmandır <laughs> birlikte.
Öyle mi?
Ama o tarikat kuruldu, bugüne kadar yaşıyor. Mesela Hristiyanlığın bunlar garip teşkilatlanma yapılarıdır. Haçlı seferlerinde çıkmıştır.
Bu böyle bir yerleşmedir ama size söylüyoruz, 3. Haçlı Seferi'nden sonraki Kudüs olayı artık bir paylaşmadır. Akka'da vardırlar, Antakya ve Edesa'da, Urfa'da yokturlar. Mısır'a yönelen bir Haçlı Seferi vardır, muvaffak olamamıştır. Ve bir 5. Haçlı Seferi iki kanaldan gelişmiştir. Birisi Angusten tarikatı etrafındadır, bir girişimdir. Onun bir kanadı çok trajiktir, sormuştun galiba.
Hı hı.
Çocuk Haçlı Seferi.
Evet.
Kölnlü
Çocukları bile Haçlılara yolluyorlar.
Nikola diye bir çocuk. Çocuklar böyle şeye çok tutkun. Ve düşün Avrupa Cemiyeti ne kadar hayalle ve girişimle artık beslenmeye başlamış. Yani
Yani bu büyükleri beğenmiyorlar, değil mi?
beğendiğinden değil, yani adam kendi, şimdi 10 küsurunda bir çocuk Nikola, Kolonyalı, bugünkü Kölnlü yani.
Beceriksiz buluyorlar.
Ondan sonra gene aynı şekilde bir Fransız çoban çocuk mesela. Yani ilginç bir şekilde o da ayrı bir yerde. Bunlar güya birbirlerinden habersiz, öyle olması lazım. Wikipedia falan olmadığına göre, <laughs> tweet falan, Twitter, tweet etmediklerine göre rüyada İsa'yı görüyorlar.
Tweet etmediklerine göre birbirlerine.
Bu çok pis tekrarlanan bir motif ama o Fatima efsanesi, Portekiz falan. Ve çocukların etrafında böyle bir şey, hale, kiliseler, vaazlar falan, bir sürü çocuk.
Halka, hare oluyor.
Çocukların haçlı kolunun bir kısmı Lombardiya, Venedik, Cenova yok oldu. Bilinmiyor gerisi.
Telef oldular.
Evet ya, oralarda kalmış da olabilir bunlar. Çünkü ne de olsa serseri çocuklar yani.
Nereden örgütlendiler bunlar ilk?
İkinci şeyden çıkıyor işte, buluşuyorlar yani, bunları buluşturuyorlar. İkinci kanal Marsilya'ya gidiyor ve birkaç gemi bunları alıyor. Nereye götürüyor?
Kudüs'e herhalde götürdü.
<laughs> Kuzey Afrika'ya satmaya götürüyor köle. Rezalet yani, böyle şeyler de var, drama. Yani görüyorsunuz bir büyük kutsal savaş nerelere kadar dönüşebiliyor.
Nelere dönüyor, nelere gidiyor. Şimdi